Hey selam arkadaşlar. Bugünkü jetonumuzu ürün tanıtımlarına kullandık ve size elimde görmüş olduğunuz bembeyaz kutusuyla Asya devi Huawei P40 Pro cep telefonu tanıtacağım bu videoda. Dostlar, video başlamadan hemen önce sizden çok ufak bir ricam var. Videonun sağ alt tarafında gördüğünüz abone butonuna basıp güzel yorumlarınızı videonun altına eklerseniz bunlar bizim için çok ama çok önemli gerçekten. Elimde Asya devi Huawei'nin bu seneki amiral gemisi var aslında. Size ufak bir kutu açılımı yapacağım. Kutunun içinde bizleri neler bekliyor? Biraz detaylardan bahsedeceğim. Kendi tarafımda gördüğüm negatiflikler neler, olumsuz yanları neler cep telefonunun, onları göstereceğim size. Çünkü biliyorsunuz Huawei ile Amerika arasında ticari sıkıntılar var. O yüzden bu telefonda P30'da ve diğer modellerde olduğu gibi Google Play özellikleri ve Android'in bazı yansımaları yok bildiğiniz gibi. Onlarla başa çıkmak için Huawei neler yapmış bunlardan bahsedeceğim ve kendimce gördüğüm sıkıntılardan sizlere bahsedeceğim bu videoda. Hemen başlayalım isterseniz. Şöyle bembeyaz, çok ama çok hoş, gerçekten kaliteli bir dizaynla geliyor P30 Pro. Piyasa değeri şu an için 9800 yani 10.000 lira civarlarında ve bir amiral gemisi fiyat olarak rakiplerinin çok ama çok üzerinde diyebilirim size. Kutu açılımını yaparsak eğer içeride bizi ne bekliyor? Telefon daha önce çıkardım. Bütün kurulumlarını yaptım sizin için. O yüzden şöyle tatlış bir telefon ama kutuyu açtığınız zaman şöyle bir showroom'da geliyor cep telefonu. Gayet çok, ne çok fazla büyük ne çok fazla kalın. Bence dizayn olarak çok ama çok güzel. Bundan size bahsedeceğim. Şöyle bir showroom'da geliyor. Kılıfı vesaire, anahtarı bunun içerisinde. Kitapçıkları var şöyle. Yine bildiğiniz Type-C girişli kulaklığı var sarılı bir şekilde. Anahtarı burada ve 4200 mAh bataryayı şarj etmek için 40 wattlık şöyle Type-C girişi olan, bir tarafında da böyle mor renkli uyarıcısı olan, yani evdeki diğer kablolarla karışmaması için ufak bir mor renk koymuşlar. 40 wattlık şöyle bir supercharge bataryayla beraber geliyor bu cihaz. Peki dizayn olarak dizayn tarafında bizi neler bekliyor? Kutu açılımını hemencik böyle kenara atarsam telefon üzerinde bizi neler bekliyor? Onu şöyle kenara koydum. Telefonun gerçekten çok güzel 3 tane rengi var. Ben bu gümüş rengi, gümüş ve biraz daha böyle pembeli olan bu rengi çok ama çok sevdim. O kadar kalın bir telefon mu? Kesinlikle hayır. Ele çok güzel oturuyor. Yani boyutları aslında çok güzel. Ekran boyutu olarak 6.58 inç bir ekran sahip. Dizayn olarak da etrafına şöyle bakarsanız akan suyun güzelliğinden esinlenilerek dizayn edildiğini söylüyor Huawei tarafı. Bu telefonu alırken gerçekten süper bir fotoğraf makinesi alıyorsunuz aslında. Çünkü adamlar bu arka tarafı gerçekten çok güzel doldurmuş. Size bunları teker teker anlatmak istiyorum. Fakat öncesinde Ekrana şöyle bakacak olursanız önde iki tane harika kamera var. Fakat bir tanesi 32 megapiksel 4K 60 FPS çekim yapabilen, diğeri ise sensör olarak görev yapan iki tane harika kamera. Ön tarafta başka ne var derseniz P30'a nazaran ortaya taşınmış bir parmak izi algılayıcı var ve P30'a göre %30 artırılmış bir kalitede parmağınızı okuyabiliyor. Ve aynı şekilde yüz algılaması da gayet kaliteli. Alt tarafa geldiğimiz zaman yine o akan suyun dizaynını burada da görebiliyorsunuz. Sol tarafta iki tane sim kart yerleştirebileceğimiz sim kart bölümü var. Yine Type-C şarj ve aynı zamanda kulaklık girişi ve sağ tarafta da speaker çıkışını görebiliyoruz. Telefonun bütün aslında kullanım için gerekli olan tuşları sağ tarafa getirilmiş. Çünkü genelde telefonu sağ elle kullandığımız için açma, kapama tuşu ve ses tuşları da telefonun sağ tarafında yer alıyor. Yukarıda yine bir kızılötesi algılayıcı ve sol tarafta da hemen hemen hiçbir şey yok. Şimdi size çok çabuk şu arkadaki kamera grubundan bahsetmek istiyorum hepsinden önce. Çünkü beni gerçekten etkileyen bu telefonda adamların koymuş olduğu kamera ve lens kalitesi. Bunları yukarıdan aşağıya doğru size anlatacak olursam şurada almış olduğum notlar var. Birinci kamera, yani en üstte olan kamera 40 megapiksel ultra geniş açılı 1.8 diyafram açıklığına sahip olan bir kamera. Bu üstteki birinci kamerayla biz hızlı çekim, ağır çekim videolarda çekebiliyoruz. Gerçekten iyileştirilmiş harika bir özellik bu. Bir aşağı gelecek olursanız ortadaki ikinci kamera ise şöyle not almışım notlarımda. 50 megapiksel süper sensitif kamera ve diyafram açıklığı da 1.9 olarak verilmiş. Aynı zamanda da optik imaj sabitleyici bulunuyor ortadaki kameranın üzerinde. Bir aşağıya geldiğiniz zaman bu kamera bizde 12 megapiksel telefoto kamera olarak geçiyor ve diyafram genişliği 3.4 olarak verilmiş. Ne işe yarıyor derseniz bu telefondaki o 50x zoom'u aslında bu alttaki 3. kamera gerçekleştiriyor. Sağ tarafa bakarsanız ufak bir kamera daha yerleştirilmiş oraya. 4. kamera. Bu da 3D TOF kamera olarak geçiyor ve harika portre fotoğraflar çekmede size gerçekten yardımcı oluyor diyebilirim. Bunların hepsine ek olarak süper bir gece çekim özelliği var bu telefonda ve 4K 60 FPS. Yani ne demek oluyor bu? Profesyonel bir kamerayla çekebileceğiniz çoğu videoyu bu telefonla o kalitede çekebiliyorsunuz gerçekten. Adamlar cep telefonu değil de bir fotoğraf makinesi, bir kamera dizayn edip piyasaya sürmüşler. Arkadaki kameralar böyle dostlar. Ön tarafa gelecek olursak yine dediğim gibi 32 megapiksel ve bir tane sensörle beraber Huawei bu tarafta amiral gemisine çok ama çok harika kameralar yerleştirmiş. Size bunlara ek olarak eğer bu telefonu Hepsiburada gibi bir siteden girip alırsanız özellikleri şöyle aslında sıralamışlar. 6.58 inç ekran boyutu var gördüğünüz gibi. Ne çok fazla büyük, böyle sizi rahatsız edebilecek tarzda bence gayet ideal, güzel bir incelikle de zaten dizayn edilmiş.
256 GB dahili depolama özelliği var. 8 GB RAM ile beraber geliyor. Dediğim gibi 4200 mAh bir batarya ile beraber geliyor. Bu size bütün aplikasyonları içinde açıkken bir gün boyunca gerçekten güzel bir şarj performansı veriyor. O yüzden bu telefon şimdiden benden bir artı puan almış vaziyette. Çift sim kart koyabiliyorsunuz. 5G özelliği var. 4.5G desteği var. Aynı zamanda suya dayanıklılığı var. IPX68 su geçirmezlik sertifikasının olduğunu da öğrendim. Bu da denize gittiğiniz zaman, yaz aylarında plaja gittiğinizde güzel fotoğraflar çekmenizde size gerçekten yardımcı olabilecek çok harika bir özellik diyebilirim. Ve bunlara ek 8 çekirdek, 50 megapiksel kamera çözünürlüğü var. Ekran 1200'e 2640 Full HD Plus kalitede geliyor. Parmak izi okuyucu mevcut ve daha bir sürü özellikle beraber Huawei bunu piyasaya sürmüş vaziyette. Peki bu kadar güzel özellikleri anlattım dostum diyorsunuz. Bu telefon hiç mi eksi yanları yok? Size şöyle başlayabilirim. Telefon ağırlık olarak beni çok fazla rahatsız etmedi. Fakat alışkın değilseniz eğer bu kadar büyük telefona, bu ağırlık sizi, yani 200 gramın birazcık üzerinde. Apple ürünlerine göre bu ağırlık sizi birazcık rahatsız edebilir boyutta. Arka tarafa gelirseniz mümkündür ki bu telefonu zaten siz bir kablo beraber kullanacaksınız kesinlikle. Fakat şu durumda arkada gördüğünüz renk gerçekten göz alıcı. Üzerine parmaklarınız böyle değdiğinde fark ettim ki o parmakların izleri kalıyor. Bu da benim sevmediğim özelliklerden bir tanesi. Aşağıya yerleştirilmiş olan tek taraflı speaker kullanırken eliniz şöyleyken sesin rahatlıkla böyle çıkmamasına sebep olabiliyor. Sanki solak insanları düşünmüşler gibi dizayn etmişler biraz. O yüzden tek çıkış speaker'da seste sorun olabiliyor. Fakat bunlar dizaynda olan aslında ufak tefek sıkıntılar diyebilirim size. Ama Huawei'deki en büyük kafa karıştırıcı nokta App Gallery. Bildiğiniz gibi Amerika ile Huawei birbirine girmiş vaziyette ve kendi App Gallery'sini, yani bu telefonda Huawei App Gallery'yi piyasaya sürmüş vaziyette. Peki bunun ne gibi artıları, ne gibi eksileri var? Bu şu anlama geliyor dostlar. Şu an piyasada Apple Store, Google Play'den sonra üçüncü bir application üreticisi, application firması Huawei Store var. Fakat diğer telefonlarda alıştığımız WhatsApp, Facebook, Instagram, YouTube gibi bir application'a bir tıkla beraber Google Play'den ya da Apple Store'dan çok rahat ulaşırken burada kendi sitelerine girip indirmeniz gerekiyor. Ne demek istiyorum? Tarayıcıyı açıp WhatsApp slash Android yazıp onun sitesine girip oradan indirmeniz gerekiyor ve o WhatsApp'ı indirdiğinizde normalde Google Play olan ya da iOS olan bir telefona geçtiğiniz zaman WhatsApp'taki geçmişiniz çok rahat bir şekilde yüklenirken burada o geçmişi Maalesef ben yükleyemedim çünkü App Gallery'den bunu yüklemediğim için. Yine aynı şekilde Instagram, YouTube, Facebook'ta kendi sitelerinden indirilmek zorunda. YouTube'da olan sıkıntı, YouTube'un orijinal kırmızı application'ı indiremiyoruz. Onun yerine More Apps diye bir uygulama var. Bunu Huawei desteklemiyor. Fakat ulaşamadığınız application'ları indirmek için üçüncü bir ara yardımcı olarak More Apps kullanılıyor. Onu da şöyle mor renkte olan büyüteçli application olarak size gösterebilirim. Yeterli mi bu? Değil. Çünkü diğer sağlayıcılarda olan bir sürü application'a burada rahatça ulaşmak isterken onları Huawei App Gallery'e yazdığınız zaman bulamıyorsunuz. Bunlar gerçekten üzücü olabiliyor çünkü yaklaşık 10.000 lira verdiğiniz bir telefon, application tarafında sıkıntı yaşamak istemezsiniz kesinlikle. Fakat Google Play'de ve iOS'ta alıştığınız o rahatça application adını yaz indir, bunda olmuyor maalesef. Application'ların sitelerine tarayıcıdan gidip oradan indirme yapmak zorundasınız. Buna ek olarak Petal Haritalar diye Huawei'nin kendi haritaları var. Güzel bir application mı? Ben beğenmedim. Niye diyeceksiniz? Çünkü o Google haritalarda ya da iOS'taki haritalarda rahatça gezerken burada program birazcık böyle donuyor gibi geliyor. Tam böyle akmıyor. O yüzden ben de Yandex'i indirdim ve harita ihtiyacımı Yandex vasıtasıyla kullanıyorum. Teşekkürler ki Yandex hemen Huawei için application'ını üretmiş vaziyette. Buna ek olarak tarayıcıyı açtığınız zaman Petal Search diye bir tarayıcı kullanıyor Huawei. Bunda da arayüzlere böyle gözünüz alışmadığı için bir şey bulmakta biraz zorlanıyorsunuz. O yüzden önce ben Google sayfasına gidip Google üzerinden arama yaptırıyorum. O da bana göre büyük eksilerden bir tanesi. Niye diyeceksiniz? Çünkü size çok fazla iş yaptırmış oluyor Huawei. Yani telefon olarak kesinlikle size söyleyebilirim ki harika bir fotoğraf makinesi ve harika video çekebileceğiniz bir kamera alıyorsunuz. Dizayn olarak gerçekten çok güzel. Şarj gerçekten yeterli. Diğer özellikleri çok güzel. Fakat yazılım boyutuna geldiğiniz zaman Amerika tarafıyla Huawei'nin yaşadığı bu sıkıntı application'lara gerçekten yansımış vaziyette. Çünkü 10.000 lira verdiğiniz bir telefonda bu aplikasyonları bir tıkla indiremediğinizi görüyorsunuz ve birçoğu için kendi sitesine gidip indirme çabalarıyla uğraşıyorsunuz. Başka bir şey de ekleyecek olursam, örnek verelim, büyük bir şirkette çalışıyorsunuz ve çoğu şirketin çalışanlarına zorunlu kıldığı kendi application'ları var. Onların üzerinden yoklamalar yaptığı ya da işte girip özlük haklarınıza, işte maaşınıza vesairenize baktığınız böyle şirketlerin genellikle application'ları oluyor ve bunların çoğu şu an için Google Play ve iOS üzerinden indiriliyor. Gördüğüm kadarıyla ben de kendi şirketimde bunu Huawei App Gallery'yi desteklemediği için bu application'ları indirdiğim zaman Android üzerinden maalesef Huawei üzerine açamıyorum. Programlar açıldığı zaman hemen kapanıyor. Bir sıkıntı yaşıyor. Çünkü bunu Huawei tarafı desteklemediği için. Umuyorum ki yazılımcılar bu tarafa da el atacaklar ve iş biraz daha kolaylaşacak. Ama bir başka düşündüğüm de Huawei laptoplarda da Microsoft kullanılıyor biliyorsunuz. Acaba Windows tarafı da yine Huawei'ye yaptırım uygulayıp onu kaldırır mı? Bu Huawei'yi biraz daha zorlayacak gibi. Fakat duyduğumuz haberlerse Huawei kendi yazılımlarını yazmaya çoktan başlamış bile. Sadece bizim kullanıcılar olarak birazcık sabretmemiz gerekiyor. Dediğim gibi bu application indirmelerinde Hem Huawei App Gallery'yi hem de More Apps'i kullanarak çoğu ihtiyacınızı karşılayabiliyorsunuz dostlar. Fakat bu anlattığım sıkıntılarla beraber çünkü bütün application'ları bulamıyorsunuz diyebilirim. Dostlar, son olarak şundan da bahsetmek istiyorum. Huawei'de şöyle yukarıdan ekranı çektiğinizde neler var derseniz geliştirilmiş bir Wi-Fi özelliği, notlarıma bakarsan Wi-Fi 6 Plus özelliğiyle geliyor. Bu da ne demek? Veri aktarımı bu telefonda çok daha çok hızlanmış vaziyette. Yine bu tarafta Bluetooth olarak Bluetooth 5.1'i Huawei bu telefonda piyasaya sürdü. Bu da gerçekten işlerimizi kolaylaştırıyor diyebilirim. Aynı zamanda da dediğim gibi 5G özelliği bu sol altta yer alıyor gerçekten. Bu arayüzler çok güzel. Yani süper güç tasarrufundan tutun da NFC, kişisel ortak erişim noktası, ekran görüntüsü alabilme, Huawei Share gibi P30'dan alıştığımız bir sürü özellik burada yer alıyor. Fakat dediğim gibi application boyutu insanın gerçekten canını sıkabiliyor. Çünkü alışmış olduğunuz application'ları indirseniz dahi açtığınızda kullanamıyorsunuz. Ya da WhatsApp'ta olduğu gibi açtığınızda WhatsApp geçmişini yükleyemiyorsunuz. Çünkü bir Google Play ya da iOS gibi bir sağlayıcıdan geçmişini geri çağırmak istiyor. Bu da bu telefon için şu anlık mümkün değil. Dostlar, umarım videoyu çok sevmişsinizdir. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve videonun altına güzel yorumlarınızı yazmayı bizden esirgemeyin. Çünkü yorumlarınızın hepsini okuyup kanalı geliştirmeye çalışıyoruz. O yüzden yazdığınız her bir kelime, her bir cümle bizim için çok çok önemli. Bugün size Huawei P40 yeni amiral gemisinden bahsetmek istedim. Dizayn ve teknoloji olarak gerçekten amiral gemilerinin en önüne geçecek olan harika bir telefon. Çünkü P30'dan alışa geldiğimiz hem dizayn hem performans hem de yazılım boyutu bizi çok mutlu ediyordu. Fakat P40 ve bundan sonraki sürümlerde Huawei App Gallery'ye alışacağız. Onun haritalarına alışacağız. Safari ya da Google yerine, Google Chrome yerine Huawei Petal Search'te aramalarımızı yapacağız. Umuyorum ki güzel bir güncellemeyle beraber bu bölümler biraz daha gelişir ve bütün application geliştiricileri de hemen hemen her application Huawei için günceller, Huawei için üretir ve bizim de işimiz kolaylaşır diyorum. Benden bu telefon dizayn ve teknoloji olarak artı puan alıyor. Fakat application indirme ve kullanım olarak maalesef eksi puan veriyorum. Çünkü kullanırken işi zorlaştırıyor. Hatta ben birkaç tane application'ı indiremeyip yine YouTube'dan bunu nasıl yapmış diye insanlar girip onları araştırdım. Sadece More Apps ve Huawei App Gallery değil, Google'a yazıp indirmeniz gereken application'lar da oluyor. O yüzden ben burada eksi puan vermek zorundayım. Umarım videoyu çok sevmişsinizdir. Dediğim gibi geri dönüşleriniz bizler için çok önemli. Unutmayın, JET-ON kanalı bu. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.